Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kekeme Gamer kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım afiyettesinizdir. FC26 ile artık başlıyoruz. FC26'nın ilk videosu geliyor arkadaşlar. Evet, Galatasaray Fenerbahçe yapıyoruz. İlk videomuz, ilk maçımız Galatasaray Fenerbahçe. Tabii ki burada Türkçe spikeri hep beraber dinleyeceğiz. Bakalım Ertem Şener nasıl, bakalım nasıl yorumcular nasıl, takım kadronu da hemen şöyle göstereyim. Bizim takım kadromuz da güncel. Fenerbahçe'ninki de güncel gördüğünüz gibi. Takım kadroları gayet güncel. Oyun ayarlarına gelelim. Oyun ayarlarında hemen oyun ayarlarında gösterelim. Oyun ayarlarında ön ayarlar çoğunu daha hemen daha yeni açtım. Hemen açar açmaz oyunu açar açmaz hemen girip video çekeyim diye düşündüm. Otomatik şut açık, pas dengesi açık, maç yine çabuk maç diye bir şey var. Çabuk maç diye bir şey var. Bunu tam olarak anlayamadım ama bunları tabii ilerleyen şeylerle bakacağız bunlara. Bütün ayarları yapacağız. Şimdi bir tane video çekmek istedim. Direkt Türkçe spikerle özellikle bir de grafiklerle ilgili bakalım bir değişiklik var mı yok mu? Bunlara bakmak istedim. Hadi bakalım takım seç. Burada da varmış. Takım burada da yapıyoruz artık. Buradaki santra vuruşundan önce de bunları yapıyoruz. Maçı başlat, takımları seç, formaları seç, taraf seç. Allah Allah. Hadi bakalım başlayalım bakalım nasıl bir şey olacak. Ben biraz susayım, biraz dinleyelim.
Büyük maç için her şey hazır. Galatasaray ezeli rakibi Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Bakalım hangi takım zafere ulaşacak? Birlikte göreceğiz. İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Evet, maça başlıyoruz. Bakalım nasıl?
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli meslektaşım Ertem Şener de önemli yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Gerçekten ben de heyecanlıyım. İlk oynayış tabii fark var mı yok mu?
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Lemina
Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
dışarı aldık.
Mario Lemina. Baskı sonuç verdi. Şimdi hücum şansı olabilir. İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır.
İlk 11'leri sayıyor arkadaşlar burada.
Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Mert Müldür. Semedo.
Mert Müldür. Anderson Talisca. Nelson Semedo. Anderson Talisca.
Güzel TÜRKÇE SPİKER. Bence şu an iyi. İlk olmasına rağmen güzel bence. Tabii bu geliştirilecektir de.
Ceza sahasına gönderiyor. Şimdi takım adına önemli bir fırsat yaratabilir. Edson Alvarez. Şimdi takımını öne geçirebilir. Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
Eyvah.
Büyük fırsat. Gol, gol, gol!
Gol sevincini de merak ediyorum.
Fenerbahçe büyük derbinin ilk golünü atarak öne geçiyor.
Aa, <laughs> şu da güzelmiş. <laughs> Güzelmiş.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Gördüğünüz gibi savunma bir anlık dikkatsizlik nedeniyle topu kaptırıyor ve bu basit hatanın cezasını ağır ödüyor.
Hani bir mekanda izlerken, maçı izlerken öyle bir şey de sahne olması da güzel bence.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Galatasaray rakibine karşı bir gol geride.
Biraz susuyorum arkadaşlar çünkü hani duyalım diye.
Torreira. Sané şimdi top kaybı yaptı. Mert Müldür. Baskı sonuç verdi ve topu kazandılar. Kaleye vurdu.
Uf.
Çağlar Söyüncü bu şutu engelliyor.
Aa, şut şutla şeyi karıştırdım şu an. Çünkü ayar yapmadım dediğim gibi. Tamam. Doğrult. Aynı. Aynı şekilde, aynı şekilde. Çok değişen bir şey yok.
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Tehlikeyi uzaklaştıramıyor. Kaleci topu vuruşu karşısında başarılı.
Uf.
Anderson Talisca. Skriniar.
Dediğim gibi arkadaşlar susuyorum hani maçı spikerlerden dinleyelim diye.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem nereye gidiyorsun?
Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu. Mario Lemina. İlkay.
Roland Şalay. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Gelmedi be.
Topu alan Alvarez. Fred. Fred topun kontrolünü kaybediyor.
Çok güzel. Sane.
Barış Alper Yılmaz. Torreira.
Ah be.
Takımlar topu bir türlü kontrol edemedi.
Sanki biraz daha şöyle söyleyeyim.
Bakalım bu karşılıklı top kayıplarına hangi taraf durduracak?
İlk şu dakikaya kadar desem daha seri sanki oyuncular. Biraz daha hızlı gibi.
Anderson Talisca.
Özellikle geri dönüşler, şu ileri doğru geri dönüşler direkt. Biraz daha hızlı.
Skriniar. Edson Alvarez. Nelson Semedo. Mert Müldür.
İsimler falan gayet güzel söylüyor.
Edson Alvarez. Edson Alvarez.
Yalnız Fener de ne top çevirdi ya.
Fred bu topun geçmesine müsaade etmedi. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Karşılaşmada ilk 45 dakikanın sonuna doğru Fenerbahçe az farkla galip durumda.
Bir de kırmızı kart göreyim diyorum bir tane de.
Şu ana kadar rakiplerinden daha iyi bir oyun sergilediklerini düşünüyorum.
Bakalım bir kırmızı kartta nasıl olacak?
Maçtaki tek golü attılar ve devre arasına önde girecek gibi görünüyorlar.
Kırmızı kart göremiyoruz değil mi? <laughs> Yakalayamıyorum ki kırmızı kart göreyim. <laughs>
İçeri kat ederse rakip savunmayı zorlayabilir. Osimhen. Leroy Sané. İlkay için mutlak bir fırsat. Çok net bir golü kaçırdı ve beraberliği sağlayamadı.
Bakalım maçın kalan bölümünde bu fırsatı kaçırdığına pişman olacak mı?
Bence Türkçe spiker şu an iyi. Bunları biliyoruz zaten. Tamam.
Skriniar. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Rakibe müdahalesinde başarılı. Arkaya doğru topu havalandırıyor.
Üf. Ne oldu? İlk yarı bitti.
Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor.
Bakalım bir değişiklik var mı?
İlk yarıda gerçekten iyi mücadele verdi ve pozitif bir oyun ortaya koydu.
Takımlar ikinci yarıya başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşı bir gollük avantaja sahip. Brown. Topla buluşan Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü. Skriniar. Skriniar.
Acayip ya. Tabii şu an bir de maç güne öğleden sonra galiba.
Fred.
Gölge de var statta.
Kerem Aktürkoğlu. Top dışarıda taç. Fenerbahçe kullanacak. En-Nesyri takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü. Kaleci topu kaleden uzaklaştırıyor. Galatasaray topu kaptırdı. Takım arkadaşlarından destek var. Müdahalesini yaparak ön alanda topu kazandı. En-Nesyri topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Yerinde müdahale.
Bir en zor uf ha hadi be bakayım dur bakayım, kırmızı kart istiyorduk.
Rakibine temas ediyor. Kart beklentisi var. Ve bu arada sarı kart çıktı.
Bakalım sarı kartı varken daha dikkatli oynayacak mı?
Kırmızı kart görmedik. Kırmızı kart görmek istedik ama olmadı.
Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe topu kaptırdı. Mert Müldür. Mert Müldür.
Bir de özgün ve rekabetçi mod var bildiğiniz gibi.
Edson Alvarez.
Ben şu an özgün modda oynuyorum. Biraz daha hani ben kariyer odaklı ve hani menajer ya da oyuncu kariyeri odaklı oynadığım için.
Çağlar Söyüncü. Brown.
Çünkü o daha gerçekçi modmuş. Tabii futbol oynayan arkadaşlar için diğer mod daha iyidir.
Çağlar Söyüncü topla buluşuyor. Anderson Talisca. Mert Müldür.
Ne pas yaptı lan bunlar.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor.
Sevgili futbol severler, müsabakayı Fair Play kuralları çerçevesinde takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Roland Sallai.
Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Şimdi içeri kat etmek istiyor. Kaleciden başarılı bir müdahale.
Üf. Sane de iyi vurdu.
Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top.
Verecek mi kırmızı acaba?
Rakibin tehlike yaratabileceği bir anda faul yaptı.
Yine sarı verdi.
Hakemin kart göstermesi sürpriz olmaz. Ve bu pozisyon için sarı kart çıkıyor.
Bu kararın pek tartışılacağını sanmıyorum.
Yine sarı verdi. Kırmızı verir diye düşünüyorum ama.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak. Ve normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz.
Galatasaray için zaman daralıyor. Taraftarlar müthiş bir destek vererek bir gol bulmalarını bekliyor.
Orta için müsait. Sane arka direkte. İyi bir denemeydi fakat kaleci geçit vermiyor.
Sane arka direkte bak bu iyi. Yani oyuncunun hangi pozisyonda olduğunu da söylüyor yani.
Fred.
Üf. Çalıma bak.
Ve rakibini eksiltiyor. Anderson Talisca golü atacak mı? Ve gol! Yakın mesafeden kalecinin üzerinden nefis aşırtıyor.
Golü yeniden izliyoruz. Yakın bir mesafe olsa da kalecinin üzerinden dengeli bir aşırtma vuruş yaparak topu ağlara gönderdi.
Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Osimhen. Çağlar Söyüncü bu şut engelliyor.
Savunma çok dikkatli. Bu mesafeden kaleyi bulsa belki de goldü.
Nelson Semedo. Son derece başarılı bir müdahale. Bu arada bayrak kalkıyor.
Offside.
Çok çok net bir offside. Oyuncunun bu tür pozisyonlarda daha uyanık olması lazım.
Nelson Semedo. Anderson Talisca. Mert Müldür. Anderson Talisca. Son bölümde topa sahip olmak istiyorlar ve artık son düdüğü bekliyorlar. İlkay. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir.
Kaleciye bak lan.
Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı.
Ne kurtardı ha.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor. Ceza sahasının içine doğru. İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor.
<laughs> Ulan olmadı lan.
Ederson'dan şahane bir kurtarış. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray topu rakibe kaptırdı.
Bir tane atamadık.
Top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Hakem düdüğü çalıyor.
Ne oldu?
Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak.
Kaleciyi sola hareket ettir falan. Bu ne ya? Ben bunu anlamadım tam olarak. Bak bu da değişik bir şey. Ben hiç böyle...
İleri pas olabilir. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor. Mert Müldür. Havadan güzel bir top. Ve mücadelede son düdük geliyor.
Evet arkadaşlar.
Galatasaray sahadan golsüz ayrılıyor.
Gördüğünüz gibi ilk maçımızı yaptık. FC 26'da.
İyi bir mücadele verdiklerini söylemek bir gol farkı
Bakalım maç sonu nasıl değişiklik. Evet yine <laughs> maçı izleyenler seviniyor orada.
oturup düşünmeleri gerekecek.
Anderson Talisca bugün gerçekten iyi oynadı.
Gördüğünüz gibi. Oo, maç sonu oyuncu yorumu çok iyi.
Takım adına ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu gösterdi.
Evet, bugün hem golünü attı hem de takımıyla birlikte galibiyete ulaştı.
Vay güzel. Bak.
Gayet memnun edici bir performansı olduğunu düşünüyorum.
Maç skoru o tabelası da güzel bence. Bence güzel. Değişiklikler güzel ya. Evet arkadaşlar ilk maçımızı yaptık. Tabi bunun devamı gelecek. Bunu Türkçe spikeri göstermek için yaptım. Diğerleri her gün yeni videolar gelecek. FC 26 ile ilgili her gün yeni videolar, yeni kariyerler gelecek. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Eyvallah.